Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murathan. Bugün sizinle uzun süreden sonra Score Hero'ya yeniden başlıyoruz arkadaşlar. Şu an sezon 2'deyim. İşte. Şimdi arkadaşlar. <clears throat> Biz üçümüz Bünyamin, Burak, ben bir üçlü olduğumuz için Muro, Bro, Bünyamin yaptık adımızı. Çok saçma gelebilir. Değiştireceğiz. O yüzden gülmeyin yani ya da kızmayın. Aa, şimdi şöyle verelim pasımızı. Şuraya yavaşça indirdi. Driblingini yaptı. Gol. O gol. Bu gol. Uzra. Gol arkadaşlar. Daha sonra diyelim. Şimdi 24. bölüme gelelim. Sorun ne? Tottenham'le maçımız var. Şöyle havadan oynamak istiyorum derken ama şimdi havadan oynayabiliriz dermişim. Dermiş. Kaleciyle ama bu sefer şu adamı oynayıp oradan buraya oynayabilirim. Çünkü adamı bomboş bırakmış şu 3 numaralı. Şu an mükemmel bir pas. Şimdi vurdu kaleci. Yine vurdu. Gol. Çok güzel attık arkadaşlar. Şimdi uluslararası görev diye bir başlık. Pardon. Önüne. Gol basit. Şöyle gol. Yine geçtik, yine geçtik. Ben bu olayı biliyorum arkadaşlar. Basıp dedim burada da gösteriyor. Çok güzel orta. Mükemmel bir kafa golü.
Şu buraya kaçabilir mi ya? Neden kaçabiliyormuş? Neden yaptım ki şöyle aç, uçsun kanattan. Şöyle diğer kanada doğru vermek istiyorum. Mükemmel. Bir yetişmedi. O zaman vuracağım. Ve gol. Öyle bir falso girdik arkadaşlar. Mükemmel ya. O da kanala abone olmayı unutmayın. Şu an 14 abone miniyiz. En son baktığımda. Orada Game Over Demir'le bir video gelecek. Bir kere de söylemeyeyim be. Neyse. Şuna vursam güler mi ki? Bilmiyorum. Yok. Şunu oynayayım. Uf, çok güzel. Uy, çok güzel yol geldi. Newcastle'a yenildik ama. Değiştik zaman diye bir başlığımız var tekrar. Şöyle vurdu, daha tam 90. Aha, en güzel sayıya geldik. Anlayabiliyor musunuz? 31. Ben anladım mesela. Çok güzel bir sayıdır kendisi. Benim tarafımdan çok sevilir 31. Anladınız zaten siz 31'i. En güzel bölüm. Bir bir bitiyormuş şurada. Offside. Sağ. Bu da offside yok. Gol. Tek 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 paslarla gidiyoruz şimdi. Bataja yapalım. Batalla. Tavuk yenir. Çatalla. Ne güzel koyar. Batalla. Diye bir sözüm vardır benim.
Şimdi Bataja verdi pasını. Tekrar Bataja. Tekrar Bataja. Dırırı. Bataja. Dırırı. Uf. Çok güzel bir havadan pas. Şimdi ortasını açtı. Bataja vurdu, gol. Şimdi yeni bir bölümümüze geçtik. Dırırı. Şöyle sakin yok. 60 yıldız kahraman diye bir şey çıktı. Uff, voleyle gol attı. Lakers kaleci o tarafta. Şöyle bir pas. Şöyle mi atacağız? Evet. Paslı paslı. Neyse ben tüm şeyimi alacağım. Neyse. Ya. Al işte. Ah nasıl? Tövbe. Ya. Arkadaşlar şimdi vurdu. Direği yaladı direkt. Yaladı direkt. Tövbe tövbe.
Arkadaşlar bir dakika, bir iki dakika daha duralım, sonra videomuzu sonlandıralım. Ya bu aralar 15 dakika da durmaya izin vermiyor Mobizen. 15 dakikadan fazla video. Ah ya, ücretsiz ol, ücretsiz ol. Sikeyim. Bir geçemedim. Arkadaşlar burada bitti. Kalbimiz bitti arkadaşlar. Sağlık olsun. Bu bölümümüzde de bu kadardı. Ki bir videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.